Şu an arkadaşlar müsait ve ikinci Brawl Stars sezonundayım ve bakın arkadaşlar, hesabımı bir günde bayağı bir geliştirdim arkadaşlar, bakın. Bunu direkt 10 seviye çıkardım.
Day and night cannot dwell together.
Ne oynuyor kanka? Kanka derken ne bir
Buenas noches.
en yüksek karakterlerden birisi.
¡Vámonos!
Yani ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. İki eklemem. İki eklerim.
29 kilo oldu.
İkinciye Crow eklerim.
Ya.
İkinciye arkadaşlar Brock Colt şey eklerim. Crow.
Arkadaş sıkıntı yok. Hala Daryl'dayım. Yani dördüncü oluyorum.
Bu hepsini güzel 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 güzel, devam devam.
Devam.
Mega kutumu açacağım bu.
Showtime.
Ben
Prima punch!
arkadaşlar ben bu kostümü Mega kutudan çıkardım.
Showtime.
Bana
Benim
şey, ben iki dakika kapatacağım. Şimdi
Lan.
gol geldi. Abi.
Face of Fury!
Lan sen. Hem de bir seviyede oynuyor. Ana öleceğim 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 öleceğim. 9 tane yüküm var, ölmek istemiyorum.
Showtime.
Ya vuramıyorum.
Punch, one punch!
Hello, hello, hello. Lan orospu. Ben şuraya geldim. Olaş ya olaş.
Tamam.
Bak gelsin. Neyi?
Showtime.
Gel takım oynayalım ya. Savaş topu oynayalım.
Savaş topu mu? Demek güzel mi?
Savaş topu mu lan?
Ya savaş çok iyi.
Arkadaşlar çok fazla geldim bu arada. İkinci gündeyim ve çok fazla ilerledim.
Evet arkadaşlar, benim gibi yakında Efsanevi şeyi açacağız.
Ama 100 yıl sonra açarız belki.
Oğlum 400'e gidiyoruz ben.
Arkadaşlar 2 günde 1147 kupa kastık.
Hala.
Bu büyük bir başarı.
Arkadaşlar bir günde
Oh my god.
So I'm in charge.
800'e gelmeye İnşallah gelebilirim.
Neden? Anneciğim ne yapıyorsun? Ben hazırım da. Evet hazırım, evet hazırım. Lan benim evimden 5 seviye mi? <clears throat>
En sevdiğim arkadaşım sen.
Ses çok fazla, ses çok fazla.
Rulan'dan daha çok sevdiğim arkadaşımla birlikte. Allah geberiyorum ben.
Harbiden daha mı çok seviyorsun lan beni? Adamsın lan sen şeyin.
Aman kral. Oğlum ben geberiyorum lan.
Şimdi. Yanacım bir tane. Ama utanmasalar beni öldürecekler.
Ana 2 kupa verdi oh be.
Nita'nın ayıcığı çok güçlü. Nita ayısı. Kasaya git, kasaya git.
Benim yapacağım şey
Ben kasaya gidiyorum bu arada. Ben kasaya gidiyorum.
benim yapacağım şey Aya, Aya, bütün şeyleri Leon'u saklayalım.
Koruyamıyorsunuz. Beşinci canınız. Ben biriktiriyorum, ben biriktiriyorum.
Ha biriktir.
Şöyle
Leon'u sak. Leon'u zaten ben böyle atacağım.
biriktiriyorum. Açarsın, açarsın.
Atarsın. Atamadan değil.
Açarsın derdim da açarsın. Ne söylüyorum ki?
Şimdi ben kupa kasmam lazım ve 400'e geliyorum.
Ya oynamayalım. Brawl Stars çok sıkıcı. Sıkıcı olması değil ya. Çok zor.
Bu gerçekten iyi. Zor ama iyi. Ama ben bir oynardım.
Bir kere vurdum ve bir tane vurduk ve onu da ben vurdum yani. Gerçekten mi ya? Gerçekten mi oğlum?
Sadece 97 faiz. Nita.
Ölün lan. Aa vuruyorum, vuruyorum.
Abi Mac burada gelir mi ya? Of ya.
Oha! O alırız belki, alırız belki.
Ama alamayız belki. Alamayız belki. Çünkü Rus galibiyet ve tabii kazanır. Anne bizi. Bu yandaki Nita bak.
Senin ben ağzına düt dürü. Bir dur ya, bir dur. Ya orospu çocuğu ya.
Abi siz niye böyle küfürler yapıyorsunuz anam?
Adam şey Rus'a diyor. Ruso.
Ha Rus mu? Vay be! Rus bizim düşmanımızdır.
Aha 100 kredi. Beleş.
Tam da şey seç. Knockout seç. Bari knockout oyna. Allah Allah.
Ya!
Allah.
Senin şeyin var değil mi?
Hayır! Ama bu bana yapılmaz.
Çaka bu oynuyor hemen.
Ben şey oynuyorum.
Arkadaşlar gelin şu aşamada oynayalım. Biraz
Ben de geldim.
Ben aşamalı oynayamam.
Tamam.
Benim 9 seviye karakterim yok.
Evet.
Yani var ama bir tane var. O da 10 seviye bu. Lan Yasin'i unuttuk.
Abi ya
Yasin sen bir oyun gir. Biz geliyoruz, tamam mı?
özür dilerim kardeşim, özür dilerim kardeşim.
Eşek ya ben ne bilemedim.
Eşek şakası. <laughs> Eşek.
Ulan Allah belanı.
Yasin sana eşek şakası yaptı.
Ulan Allah belanızı versin be.
Lan niye versin? Unuttuk işte. Unutamaz mıyız?
Unutabilirsiniz.
E sen de her...
Ama benim gibi devir
Benim ben demir taşlarını.
Bir.
Lan bip bip yapıyorsun. Böyle bip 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 bip.
Seni koca gör.
Sensin lan koca göt.
Soyadındır.
Öyle mi? Sen de koca göt soyadındır.
Vay ki.
Sensin lan piç.
Sensin lan.
Sensin lan.
Sensin lan.
Çocuklar içerik üretecektik. Yok bence.
Evet yapmalıyız bence.
Çocuklar
Lan ben çocuk muyum lan? Ben çocuk muyum lan?
Ha?
Ben 10 yaşıma giriyorum. Bana söylüyorsun. Hadi Cidu, Cidu. Gidersin Cidu, Cidu.
Özür dilerim.
<laughs> Lan ne söylüyorum
Özür dilerim.
Ben koltuğu 20 seviye yaparım.
Allah Ekber Allah.
Özür dilerim.
Ne söyledim ki? Lan.
Ana beni yine al.
Lan bir sene.
Lan ya şimdi ben de oyuna girilir mi? Siz de bir oynatın da.
Sen de senin salaklığın tuttu sanırım.
Ulan sensin lan salak.
Lan şaka yaptım oğlum. Bak hesabı silerim ha.
Sil lan.
Sileyim mi?
Sil lan.
Harbiden format ederim.
Sonra oynayamazsın vallahi hesabı.
İstesem de oynamam.
Oynamazsan da çok kötü olur. Sana verdiğim hesap çöpe gider.
Zaten çöpe gitti ya.
Evet. Ya burada o zaman niye böyle bir hesap var böyle?
Kendi telefonum. Kardeşime vereceğim.
Yo veremez. Bu benim hesabımdı.
Vereceğim.
Veremezsen.
Sen de bana verdin ama.
Veremezsen ben sana verdim sen.
Yok bak. Bak ben bak. Bak bu telefonda hesabı getiremezsek bu telefona. Yani kardeş.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
8 dakika 8 dakika. Bak kesemezsek bu telefonda bu şey var ya, hesap var ya. Bu Nurlan da senin olacak, tamam mı? İkinizin olacak.
Nurullah benim.
He, ikinci hesap olacak. Ama hala onun hesabı değil.
Benim
Lan Cordelius'la düzgün oyna.
Ya isterseniz ben bir tane daha oynatayım.
Vallahi ben bu telefonu kıracağım derken.
Ya yine oyunu bitti.
Ya oyun bitmedi ki hala.
Ya
Ama dur lan bu adam hep beni alıyor.
Oha. Ben yapamam hiç şey.
Ben knockout. Zaten oyuna girme, oyuna girme.
gerçekten oyuna gidiyor.
Ya çocuk harbiden salak.
<laughs> Yasin sen mi zortladın?
Lan ben gördüm.
Ya ben zortlamadım. Dur arkadaşlar. Durun. Ne ara kazandık?
Ay ay.
Sen leş gibi kokundun ya.
Ya ay ben sana ben eledim.
Evet. Bence sen sıçtın.
Ben eledim. Ben ki. Ben elemedim. Hayvan.
Brrr. Aldım. Bir tane bir vursam ölecek ya. Bir vursam.
Sesini osturuyorum.
Sensin. Sensin.
Öldün mü? Ben de öldüm.
Senin götün.
Ne yapayım?
Tamam oğlumu ne diyorsun ha? Diyorsun.
Ne?
Ya. Arkadaşlar video ben unuttum. Bu arada hala video 9 dakika, yani biraz kısa. Bana kısa yetmez kardeş.
Neyse.
Bana 13 dakika yetmesi gerekiyor. Ya 13 ya da 15 dakika yetmesi gerekiyor. Ya da
Hadi bir de futbol girelim mi abi?
Abi sana bir şey değilse.
tabii efendim.
Ben şu üçüncü hesabımı inşallah getirebiliyorsan ama. Yok.
Dur bir dakika.
Yok. Şey kalmıyor ki. Getirebilmem. Galiba oluptu.
Sıkıntı yok.
Böyle değiştirelim değiştirelim.
Senin bu 300 kupa mı? Benimki 336 kupa.
Oo, çok iyi.
Kaç rütbesin?
15.
Ben 15, 16'ya az kaldı.
Neyse arkadaşlar bu arada Serkan'la çok iyi anlaşıyoruz. O benim en sevdiğim arkadaşım.
I fight for my ancestors.
Yani ikinci. Birinci Nurlan değil mi?
Yok yok.
Ama kardeş, kankamı çok seviyorum. Abimi çok seviyordum. Dur dur.
Abi
Beni çok seviyor, gördün mü? Ben dördüncü yapıyorum.
Dur. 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 Tamam attım. Attım.
Abi yapın mı?
Attım. Abi attım.
En sevdiğim
Ha, salak Edgar. Brrr. Ben bu olduğum için direkt tarıyorum.
Güzel.
Hop bende.
Burada.
Salak lan bu Frank. Hop. Lan şerefsiz. Ya az kalsın küfür ettim. Aa, ben bir tane taktik biliyorum. YouTube'dan izledim var ya. Efsane bu arada. Lan kendim ölüyorum. Ama mermim dolmuyor ki. Bak tam bir tane taktik buldum. Ortaya atıyorum, hiç kimse gelemeyecek. Çok mantıklı değil mi? Gel küçük küçük. Zıp. Aa, beni vurdu. Beni vurdu. Zıp da zıp da. Mort. Taktik yap Mortis. Mortis bir şey yap. Güzelsin Mortis. Parçalıyor Mortis, havalara bak. Ve 16 rütbe yaptım bu arada.
Oh my god.
Ve beleş 500 jeton.
Gene lan.
Beleş. Her şey beleştir bu dünyada. Bu dünyada her şey poktan beleş.
Evet, iki tane, bir dakika, sen tek oyna arkadaşlar. Ama şu iki tane şeyi de yaparsa şey oluyor. Ne oluyor?
Allah senin bip.
Mega kutu açıyor. Olur mu?
Mega kutu açtım.
Altını yolla. Leon. Allah
Spike. Göt.
Ay, oradan biri pusuyordu, ultiyi bastım, ben de vuramıyorum.
Arkadaşlar ben biraz para kasıyorum. Kupa kasıyorum. Arkadaşlar açıldı sonunda. Bir yüzyılın sonunda açıldı vallahi. 100 yıldır bekliyorum. Baba yaşlandım. Şaka yaptım. Ağzımla yaptım onu.
For my ancestors.
Ses değiştirmede çok yetenekliyim.
Ben de oynuyorum. Oynuyorum çok iyi.
Vur bakayım oğlum vur. PUBG PUBG PUBG. Ne var lan orospu?
Gelme lan gelme.
Lan göt çocuğu git buradan.
Gelme lan gelme. Orospu bip.
Fly like an eagle.
Lan. Bir vs. Kaç attım lan? 1 vs.
Hayır biz dolduracağız.
<coughs> Sektulik. Aa salak. Bu bir. Bu iki. Lan oğlum bu 8 bir salak lan.
Gelme. Kesin
Çok da havalıyım ve çok uçuyorum bebeğim. Uhu.
Abi
Ne yapayım? Ben mi yaptım?
Ya ben başka
Oha! Headshot yaptım lan direkt Miko'yu.
Şaka mı headshot?
Sen şerefsizsin Şeli.
Allah lan bu ne? Şurada pusuyor. Allah'ım sen beni şurada neden getirdin ya? Resmen geberdi resmen.
Ya. Dur.
Bir hafta yeterli lan.
Speedrun, speedrun, speedrun. 1 vs 4, 1 vs 4. Abi bir.
My mind is clear.
Öldürebilirsin
Yok, yok, yok.
Ne?
Lan dur. Orospu.
Ben bir hesap satar mısın ya?
Pat. Bir tane vurdum öldü kral.
Satmak istemiyorsun. Bizim kime?
Yasin bunu bana verebilir misin?
Nereye?
Hı?
Niye?
Ben annemin telefonda kasacağım da o yüzden.
Ben kendime hesabımı kasıyorum ama.
Hayır oğlum.
Annem verdi bu arada. Annem verdi. Annem verdi. Vermeyecek. Annem verdi. Annem verdi abi. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Mucuk mucuk yapıyorum. Ve çık çık bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.